Arkadaşlar, bugün sizlere bu şirin bir şirin kendi yaptığım evin yapımını göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle bir yatak. Bu köşeyi yerleştirelim. Böyle evadan kesilen bir daireyi e, buraya koyacağız. O da tamam. Sonra şöyle bir karton parçasını şuraya yerleştirelim. Bir masa. Bunun için gerekli malzemeler: bir parça kare eva. Şöyle dört tane. Bundan düştü. Nasıl yapacağız? Bunlar böyle ayakta duruyor. Bunları böyle yerleştireceğiz. Böyle sonra bu evayı bunların üstüne yerleştiriyoruz. <laughs> Kamera düşüyordu. Biraz fail. Ben yapayım. Eee, Patates Freddy's oynamıyoruz. Ve böyle kartondan kesmiş olduğum bir tablet. Bu benim tabletim ancak benimkisi mavi. Bunun mavisi. Neyse, durdurur. Durdu. Yeah. Biraz boş değil mi? Yo, ben varım. Burada şu ayakları çizmiş olduğum bir tane daha kestim. Onları çizmiş olduğum bir ayıcık. Öyle. Pufun üstüne koyalım. Bunları ben yaptım. Şunu da ben yaptım. Bunu kestim. Ben sayılıyor muyum? Evet arkadaşlar, bu odada ben kalacağım. Yeni odam çok güzel. Bir şeyler eklersem ki muhtemelen eklerim. Neyse, abone olmayı, beğenmeyi ve çok geçmeyin. Bye bye.